Polisi arıyorum. Hatta emniyet müdürünü arıyorum, bizzat görüşüyorum. Servet Bey'le de konuşacağım. Kimse bu köşkten dışarı adımını atmayacak.
Ne oluyor lan, ne bu gürültü?
Levent Bey, siz misiniz güvenlik müdürü, ben miyim ha? Evet. Kim ne gördüyse biliyorsa konuşsun, yemin ediyorum hepinizi hapislerde çürütürüm. Sürüm sürüm sürünürsünüz, yemin ediyorum, çabuk!
Ne oluyor lan, ne bu gürültü sabah sabah?
Felaket oldu efendim. Facia!
Lan Ceyhun. Oğlum yaracağım şimdi kafana. Ne anlatacaksan bağırmadan anlat. Ne faciası, ne oluyor?
Soyulduk Servet Bey. Olan bu. Yıllardır bu evden tek bir toz zerresi bile kaybolmadı. Şimdi hırsızlık oluyor. Hem de milyon dolarlık hırsızlık. Evet dinliyorum hadi.
Servet Bey, siz bugün bir cenazeye katılacak mısınız acaba?
Yo.
O nereden çıktı?
Bu sabaha karşı Kürşat Bey ve Şahika Hanım üzerlerinde spor kıyafetlerle evden ayrıldılar. Yanlarında da büyükçe bir çanta vardı efendim.
Nereye gidiyorlarmış?
Amcamız vefat etti, yeni öğrendik. Biz hemen yola çıkıyoruz, Servet Bey de sabah gelecek dediler.
Bana neden haber vermediniz?
İyi misin?
Kafayı yediniz herhalde. İçkiyi ben içiyorum, alkolü size mi yazıyor oğlum? Karım lan o benim. Öbürü de abisi. Amcamız öldü diyorlarsa amcaları ölmüştür.
Aa Servet. Yeter artık ne olur ya. Anla şunu.
Baba, bilmediğin şeyler var. Konuşmamız lazım. Yani anlayacağın, yıllardır bizi kandırmışlar baba. Dün Cansu söyleyince sabaha karşı Kürşat'ın odasına girdim gizlice. Cüzdanı buldum, karıştırdım. 2 tane kimliği var. Biri sahte belli ki. Galiba sevgililermiş.
Lan! Yapılır mı? Zehir gibi adama! Yapılır mı? Yapılır mı? Yapılır mı? Yapılır mı? Çık! Çık lan şöyle! Çık!
Sakin ol amca.
Bırak! Bırak! Çık! Çık! Çık, keserim hepinizi! Hepinizi doğrarım lan! Çık, yalnız bırak beni! Doğrarım hepinizi, çık dışarı! Çık dışarı çık! Defol!
Tamam.
Hepinizi keserim!
Gel, gel.
Çıkın, çıkın, çıkın. Bırakın sakinleşsin.
Çık! Çık! Çık!
Ne olmuş burada? Kaza olmuş galiba. Kapıları kilitle çabuk. Kilitledim, sakin ol.
Bu oyunun sonunda kaybeden sen olacaksın, biliyorsun değil mi?
Ben kaybetmem. Misliyle kazanırım.
Neredesin?
Heh, gördüm seni. Bak bak yukarı bak. Uzun uzun düşündüm. Kardeşimden başka kimsesi olmayan bir adamı nasıl vururum diye. İtibarıyla vururum bir. Anılarıyla vururum iki. O çok sevdiği paracıklarıyla vururum. Bu da üç. İlhan!
Hayır, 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 hayır. Hayır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim. Genel müdürümüz içerideler mi?
Toplantı odasına yönlendirmemi istediler. Biraz sonra gelecekler.
Olmadı ama. Sen bir müsaade et. Ben kendim göreyim bizzat. Ha?
Tamam Burak Bey. Ben size görüşmeyi...
Kapat telefonu, kapat. Burak Beylik bir mesele yok burada. Kapat, boş ver. Ya kapatsana.
Ben sizi arayacağım hemen. Geldi.
Şimdi müdür bey bu Belodos, Farmayn, Duran. Doğru mudur?
Gemilerimizden evet.
Çok güzel. Şimdi bu gemiler İstanbul'da yük alıyor değil mi? Doğru mudur?
Doğrudur. Olabilir.
Çok güzel, bu da güzel. Şimdi gecede istikamet İspanya. Bu da doğru mudur? Müdür.
Sizin ne ilginiz var bu gemilerle?
Ya ne yapacaksın sen? Doğru mudur değil midir? Onu söyle.
Doğru.
Hah, bak ne kadar kolay. Şimdi telefonu alıyorsun. Servet Bey'i arıyorsun. Diyorsun ki Firuz Bey burada. Bu üç gemiye bir şeyler yükleyecekmiş diyorsun. İspanya'da benim yeğenler var. Onlara hediye. O sana izin veriyor. Sen de bizim bu liman izinlerimizi, kağıtlarımızı hazırlattırıyorsun. Biz çekip gidiyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Burak Bey'e...
Ya karıştırma. Karıştırma. Ben sana ne diyorsam o senin esas patronun kim? Servet değil mi? E Servet de benim ortağım. Hadi ne diyorsam onu yap. Hadi orada bak.
Ara bir daha.
Ne var lan ne var? 50 kereden açmadık, ne istiyorsun?
Servet Bey, Rıfat ben.
Bana ne lan, kimsen kimsin?
Servet Bey lütfen.
Ne kapattı mı? Ara bir daha. Aç hoparlörü.
Oğlum ben sana ne dedim?
Servet dur dur kapatma ya.
Firuz. Hayrola?
Servetciğim nasılsın? Senin moralin nasıl ya? Sesin kötü geliyor.
Ne istiyorsun Firuz?
Şimdi bak biz şirketteyiz. Bu hoparlör açık. Şimdi biz bu Rıfat Bey'den küçük bir şey rica ettik. Rıfat Bey dedi ki ben bunu Servet Bey'e sormadan yapamam. Ben de dedim ki bravo. Müdür dediğin böyle olmalıdır. Onun için patrondan izin iste dedim. Şimdi onu soruyor.
Duyuyor musun beni?
Buradayım efendim.
Ne istiyorsa yap, bir daha da beni rahatsız etme. Hadi.
Gördün mü bak ne kadar kolaymış aslında. Söyledim de sana. Hadi. Eyvallah sağ olasın. Oğlum bu ne ya? Ne kötü bir şey bu. Adamın midesi delinir. Ne zaman bitiyor oğlum? Daha çok işimiz var mı?
Yükleme bitti sayılır abi. Bir saate de hareket ederiz.
Güzel. Ne diyorum biliyor musun? Gidince şey yapayım diyorum. Spor araba koleksiyonu. Ha? Ama onun içi böyle küçük diyorlar. O kokpit tarafı falan şoför olsa dar diyorlar. Düşünüyorum ben de acaba hani sığar mıyım diye.
Sağırsın abi herhalde.
Polis geliyor! Nasıl ya? Oyalayın! Oyalayın! Gel gel. Ne oluyor lan öyle?
Abo! Ahmet abinizi döver misiniz lan? Allah böyle çarpar adamı.
Kalkalım mı artık?
Ne oldu?
Alo. Abi burada acil bir şey oldu da onu şey diyeyim diye.
Ne oldu oğlum söylesene.
Abi burayı polis bastı. Ben limandayım şimdi. Bu Firuz Mal'ın adamlarını falan yakaladılar hep. Ucu sana dokunur mu diye bir arayayım dedim.
Dokunur tabii oğlum, nasıl dokunmasın? Lan Allah kahretsin be. Ulan bir gün ya, bir gün, bir günde sorunsuz geçsin be. Bir günde sorunsuz geçsin ulan.
Servet!
Ne yaptın lan sen?
Beni polise sen ihbar ettin değil mi Servet?
Lan gerizekalı, ne yaptığını bilmiyorum ki seni polise ihbar edeyim.
Sen değilsen o zaman hemen kaç çünkü polis mallara el koydu.
Mal dediğin ne oğlum? Uyuşturucu mu taşıttın sen bana?
Oğlum uyuşturucu olsa iyi. Lafın özü şu ki sen de artık altındasın çünkü bütün evrakların altında senin imzan var. Haydi bakalım. Hadi hoşça kal, ben kaçtım. Çabuk çabuk çabuk.
Allah senin belanı versin be. Ver şu anahtarları ver.
Cansu. Sen var ya, ya sana ne diyeceğimi bilmiyorum ben ya. Sen kandırdın beni. Kandırdığın yetmezmiş gibi aptal gibi oynadın benimle. Mağaza müdürüm bana sarkıyor dedim, ben gittim o mağaza müdürüyle konuştum. Ya adamın hiçbir günahı yokmuş, bütün şeytanlık sendeymiş Cansu. Sen nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın sen? Sende hiçbir parça utanma bile mi yok? Ya cevap ver.
Ne dedim sana be?
Ne diyeyim sana? Ya ben senin karşına geçip söylemedim mi? Para için demedim mi Kadircan sen benden daha ne istiyorsun ya? Ha? Küfür mü edeceksin? Et, hakaret mi edeceksin? Et ondan sonra rahat bırak çekip gideyim artık yeter.
Dur bir dur bir dinle beni ya.
Ya bırak.
Dur. Ya sen benden bir özür bile dilemedin ya. Ya tamam beni sevmedin her şey para içinde ama amcamla ya. Amcamla ikinizi gördüm Allah belanızı versin. Nasıl yaparsınız ya bana bunu? Ya öptün gördüm Cansu öptün ya.
Ne yapayım? Ne yapayım ben? Seni mi bekleseydim ha? Seni mi bekleseydim? Hiç kusuruma bakma. Çocuk falan istemiyorum ben. Duydun mu beni? Azıcık adam olsaydın başına bunlar gelmeseydi o zaman.
Çocuk falan değilim ben aptalım.
Kadircan. Kadircan bırak kolumu!
Aptalmışım ben.
Kadircan bırak!
Aptalım ben çocuk falan.
Kadircan bırak!
Ah! Cansu.